Merhaba ve sevgili izleyiciler, Inbals Tarot'a hoş geldiniz. İşte bugün zor bir konuyu ele alacağım. Evet, her burç için bakacağım. Senin arkandan neler söylendiğine bakacağım. Genel olarak senin hakkında neler söylendiğine. Evet, bir falcıdan ne beklenir değil mi? Bu yüzden zayıf sinirler için değil, tamam, zayıf sinirler için değil. Bir bakalım. Birisi zaman damgalarını aşağıya ekler mi? Bu çok nazik olurdu. Bu açılımda klasik burcunu yani Güneş burcunu ve yükselen ve Venüs'ü izleyebilirsin. Evet, yükselen dışarıya nasıl göründüğündür ve Venüs ilişkilerini temsil eder. Tamam. Ay iç dünyanı temsil eder. Şimdi bunun pek bir önemi yok. Burada Güneş burcuna bak. Burada Venüs ve yükselen tam bir bakalım. Ben orada olacağım. Yengeç ile başlayacağım. Yengeç, arkandan ne söyleniyor hakkında? Yengeç. Burada Asa Şövalyesi. Çevren seni çok eğlenceli buluyor. Arkanda ne kadar komik olduğun, ne kadar canlı olduğun, her partiyi nasıl denir? Buna kaynama noktasına getirmek. Sen bir parti insanısın. Hiçbir partide eksik olmamalısın. İster disko partisi, ister mangal partisi olsun, ortamı canlandırıyorsun, iyi esprilerin var. Hakkında olumlu konuşuluyor. Evet, burada Asa Şövalyesi seni cinsel olarak da oldukça açık buluyorlar. Oy, çok çok seks yapıyor ve bunu da kabul ediyor. Peki, tamam ama burada da söylenen şey yengeç senin gerçekten ilişki kurabilen biri olmadığın, evet, yengeçin gerçekten ilişki kurabilen biri olmadığı arkanızdan konuşanlar tarafından söyleniyor. Bu mutlaka çevren olmak zorunda değil, değil mi? Aslan, senin hakkında ne söyleniyor? Arkanızdan buradaki aşıklar mı? Her zaman der Güneş burcu, her zaman parıltı, her zaman neşeli, her zaman iyi durumda. Arkanda senin hakkında gerçeği görmezden geldiğin söyleniyor. Aslan bir karar vermeli. Aslan nihayet açık konuşmalı. Ama aslan yerine Güneş burcu rolü oynuyor.
Başak, arkandakiler ne yapıyor? İnsanlar, insanların ve başkalarının arkanızdan konuştuğu anlamına gelmez. Bu genel bir ifade değildir ancak arkanızdan konuşanlar varsa bu şeyleri o da sizin hakkınızda konuşuyorlar. Bu herkes için geçerli değil. Sadece bu durumun geçerli olduğu kişiler için Başak şöyle görüyorlar. Arkanızdan naif olduğunuzu ve spiritüel konularda oldukça yeni olduğunuzu söylüyorlar. Başak şimdi spiritüel tarafını keşfediyor ve içsel yolculuğuna başlıyor. Arkanızdan konuşanlar spiritüel olmadığınızı söylüyorlar. Astermeşeyla hakkınızda size yağ çekerek bir şeyi çok hızlı bir şekilde kabul ettirebileceklerini de söylüyorlar. Evet, biraz yağ çekmek, pasta getirmek, iltifat etmek gerekiyor. Ve o kadın ikna olmuş durumda. Arkanızdan dedikodu yapanlar böyle söylüyor. Terazi, arkanızdan ne diyorlar? Burada büyücü. Tamam, şimdi çok kısa bir süreliğine benim bildiğim arabalar bu kadar manipülatif değil. Büyücü şapkadan tavşan çıkaran birisidir. Sonra düşünüyorsunuz ki şapkadan tavşan çıkarıyor ama aslında bunu yapmıyor. Asistanın bacaklarını kesiyor gibi görünüyor ama aslında kesmiyor. Bu kutuların içtiği yerde orada illüzyonlar var ya da arkanızdan konuşanlar sizin illüzyonlardan bahsettiğinizi, illüzyonist olduğunuzu, öyleymiş gibi davrandığınızı, aslında öyle olmadığını söylüyorlar. Arkandan dedikodu yapanlar senin dürüst olmadığını söylüyorlar. Akrep, yani arkandan dedikodu yapanlar ne diyor? Yani dedikodu yapanlar, bu pek dedikodu konusu değil, hayatınızda başka yapacak bir şeyiniz yok mu? Yani ben de bilmiyorum. Senin depresif olduğunu söylüyorlar. Akrep her zaman depresif, her zaman endişelerle dolu. Sevgili dedikoducu amcalar, gerçekten hiç hobiniz yok mu? Yani dedikodu dediğimde daha sulu, daha eğlenceli bir şey anlıyorum.
Sarı tonlu ruj rengini gördün mü? İşte böyle bir şey, yani dedikodu budur. Bu dedikodu değil ki. Aman tanrım. Akrep ve jam arkandan dedikodu yapanlar senin her zaman depresif olduğun ve sürekli sorunların olduğundan bahsediyorlar. Akrep sürekli sorun yaşıyor. Akrep sürekli. Unutma, burada insanların genel görüşünü sormuyorum. Eğer çevren genel olarak akrepin sürekli sorunları olduğunu söyleseydi bu başka bir şey olurdu. Ama burada dedikodu söz konusu. Akrep sürekli sorun yaşıyor. Bence senin bir sorunun var dedikoducu teyze amca. Bence gerçekten bir sorunun var. Gerçekten bir sorunun var. Evet. Hakkında ne dedikodu yapıldığını biliyor musun? Bu sadece senin hakkında dedikodu yapanlar değil mi akrep? Şimdi herkesten şüphelenme, gözlerini nasıl kapattığını görüyor musun? Evet ve sonra seni burada delip geçen sorunlar. Akrepin gözü sadece kendi gözüdür. Kendi dark sorunları. Dedikoducular öyle diyorlar. Her zaman sadece kendi sorunlarını iyi bilirler. Bu şimdi bir dedikodu. Bu mesela dedikodu, işte burada dedikodu yapılıyor. Stok. Yani burada dedikodunun olduğu yerde. Ama bu bir dedikodu. Bunu şöyle tanımlarım. Korumak. Senin arkandan dedikodu yapanlar ne dedikodu yapıyorlar? Ne diyorlar? Senin çok kolay olduğunu söylüyorlar. Manipüle edilebilir. Manipüle etmek, manipüle edilebilirler. Ah, özür dilerim. Kelimenin nasıl telaffuz edildiğini bile bilmiyorum konudan. Bu kadar uzağım. Yay. Kilisenin kralını görüyor musun? Suyun onu götürdüğü yere akıyor. Yay her yöne çekilebilir diyorlar aslında. Arkandan dedikodu yapanlar, dedikodu yapanlar aslında ayrıca senin hakkında konuşuyorlar. Kandırıldığını ve bunu fark etmediğini. Yay aslında kandırılıyor ve bunun farkında bile değil. Şunu da söylemeliyim ki dedikodu yapanlar burada sana karışılmasına izin vermeyeceğinden çok eminiz. Hiç kimsenin sana "Ey tetikçi, gözlerini aç, kandırılıyorsun" diyemeyeceğine inanıyoruz. Buna çok kızgın tepki vereceğini söylüyorlar. Bu yüzden sana hiçbir şey söylenmiyor. Yay burcundan sonra Oğlak burcu var. Ardından ne dedikodu yapılıyor? Altı kupa burada. Senin bir eski sevgilide takılıp kaldığın mı acaba?
Hatta aslında tüm şu anki sevgililerin bile bu eski sevgiliye, bu eski sevgiliye benziyor diye bazı şakalar bile yapılabilir. Şimdi sıradaki geliyor, aman tanrım, o da Florian'a benziyor. Ve şimdi o geçti, sonra sen yeni biriyle geliyorsun. Yine Florian'ın bir kopyası, sürekli ilkinden kopyalar. Bunun hakkında dedikodu yapılıyor. Kova. Ne dedikodu yapıyorlar? Arkandan ne söylüyorlar? Tamam, iyi. Şimdi söylediklerimin arkasında durmalıyım, sıkı tutun. Ben falcıyım, gerçeği söylemeliyim. Bu benim söylediğim değil. Köpeğim kova, amcam kova, yeğenim kova. Hepsini seviyorum. Çevremdeki kovaları seviyorum, seviyorum. Araba. Arkanızdan dedikodu yapanlar. Seni kibirli buluyorlar. Ben her zaman bunun pislik kartı olduğunu söylerim. Bu orta parmak kartı. Burada şehrin nasıl geride bırakıldığını görüyor musun? Bu aslında iyi bir şey değil mi? Burada arkadaki şehri görüyor musun? Geride bırakılıyor, kendi inançlarıyla ileri gidiliyor. Tamam. Peki ya bu kova hepimize orta parmağını gösteriyor ve sadece gördüğünü yapıyor. Doğru bulduğu şeyi öyle ve işte objektif olarak düşünmek gerekirse ve bunu tüm dillerde her yerde bu ifadeyi bulacaksın. Kova burcu en zeki burçtur. Tamam. Peki bu dedikoducu teyzeler ve amcalara senin yolunu takip etmelerini tavsiye ediyorum. Tamam. Eğer pislik olmak demekse o zaman ben de bir pislik kova burcuyum. O zaman herkese pislik olmayı tavsiye ediyorum. Balık. Senin hakkında dedikodu yapanlar, arkandan burada dedikodu yapanlar ne hakkında konuşuyor? 10 tane madeni para. Dedikodu yapanlar seni yüzeysel buluyor. Yani balık burcu yüzeysel ve paraya çok odaklı ve görünüme çok odaklı olduğunu söylüyorlar. Evet, görmek ve görülmek, görünüme çok odaklılar ve odaklı ve kendi görünümü ve başkalarının görünümü ve kim neye sahip veya bu tür şeylere ve paraya çok odaklı, gerçekten tam bir klasik dedikoducu. Herkesin bu dedikodu yaptığınız şeydir. Eğer dedikodu yapacak başka bir şey yoksa bu böyle bir şeydir. 2024 çıkartması yüzeysel. Tekrar arkandan dedikodu yapanlar ne diyor? Kupa şövalyesi burada. Gerçekten bir dedikodu değil, daha çok şöyle bir şey.
Bunu oldukça sevimli buluyorlar. Aşka ne karşı ne kadar utangaç olduğun ve bunun belli bir komedi oluşturduğunu hayal edebiliyorum. Ya da sen bir efsanesin ve istediğini elde ediyorsun. Ve ya ben şimdi bu şişeden içersem ve bunu sadece kısa bir süre görüyorsun. Evet, bil de gidip şişeyi alıyorsun. Eğer hoşuna giderse evet, yarın gidip alıyorsun. Yani evet. Şimdi burada ellerimi bir suç romanı alıyorsun bunu ve evet ama ya da sana bir iş önersem ve sen aman tanrım bu iş hoşuma giderdi desen gidip eğitimi alırsın, kaydolursun ve staj yaparsın, o alanda çalışırsın ve sadece aşkta istediğini alırsın. Çok utangaç olduğunuzda. Oraya götürüldünüz ve tecrübesiz olarak alınırsın ve bu zıtlık hakkında orada oldukça dedikodu yapılır. Yani eğer birileri dedikodu yapıyorsa. Onların arasında tamam. Boğa arkanızdan ne söyleniyor? Arkanızdan ne dedikodu yapılıyor? Beş asa burada boğa. Dedikodu yapanlar her şeyi karıştırdığını düşünüyorlar. Gelip düzeni alt üst ediyorsun. Evet. Ve bu oldukça komik. Yani ben boğa burcuyum, ben boğa burcuyum ve bu doğru. Bu yüzden insanlar burada beni izliyor. Bu beşinci diriliş. Bu Hierofant'ın soyundan geliyor. Beşinci büyük arcana Hierofant. Biliyor musun neden karışıyor? Çünkü mantıklı bir şeyler söylüyorsun. Çünkü 5 değnekten önce 4 değnek var. Diyelim ki insanların buluştuğu ve sonra mangal yaptığı bir senaryo var. 4 değnek her şeyi kuruyorlar, içecekleri yerleştiriyorlar değil mi? 4 değnek orada bir şeyler kurmuşlar ve birlikte mangal yapıyorlar, barbekü. Ve sonra sen geliyorsun boğa. 4 değnek her şey iyi, her şey güzel, herkes mutlu. Ve sonra boğa geliyor, Hierofant daha iyi biliyor. Ve diyor ki arkadaşlar neden mangal oturma yerinin hemen yanında kurulu? Hepinizin gözleri yanacak ve kıyafetleriniz kokacak. 5 değnek yine her şeyi karıştırdın. Bu doğru. Yani burada yaptığım şey de bu. Sürekli insanları uyandırmak. İşte bu ikizler arkandan dedikodu yapanlar aslında ne diyor? İki kılıç, ikizler gerçekten çok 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 kötü kararlar veriyor. Dedikodu yapanlar diyor. Bir yandan kötü kararlar veriyorsun diyorlar. Diğer yandan eğer sen yani üzgünüm. Bir yandan bir karar vermekte çok zorlanıyorsun. Sonunda karar verdiğinde bu kötü bir karar oluyor.
Dedikodu yapanlar diyor. İkincisi, kılıçlar aynı zamanda bir ikizler kartıdır. Bir ikizler kartıdır. Merak etme, iyi misin? İnsanlar biraz rahatsız olmuş gibi tepki veriyor. Kafaları karışık, evet ikizler. Bir dahaki sefere başını okşa. İki kılıç. Seni gergin olarak algılıyorlar. Çabuk sinirleniyorsun. En kısa sürede sen bir açıklama veya benzeri bir şey yapman gerektiğinde oldukça gergin oluyorsun. Bu aslında gerçekten bir dedikodu değil. Burada iki kılıç ardından üç kılıç gelir. İnsanlara zarar vermekten korkuyor musun? Bu bir dilim mi? İkizlerin kalbini kırmaktan korktuğu söylenir. Onun kalbini kırmaktan ve bu yüzden burada iki kılıç da gergin kalır ve net bir açıklama yapamaz. Öyle iyi. Dileklerimi sunuyorum. İyi bakın, hoşça kalın.